Birinin gelip şöyle bir değneğe dokundurup benim hayallerimi gerçek yapması derim herhalde.
Açık öğretimi neye benzetebilirim? Bir arı kovana benzetebilirim.
Açıköğretim Fakültesi yüksek öğretimin kalbi.
Benim kariyerim açısından bir güneş diyebilirim.
Bir denize benzetirim. Herkesin her taraftan ulaşabildiği.
Açık öğretim sistemini canlı bilgisayar olarak değerlendiriyorum.
Bir sporcunun ilk antrenmana çıktığı anda belirli bir parkuru gerçekten bir anda koşması mümkün olmuyor ama zaman içerisinde görüyorsunuz ki belli bir zaman sonra antrenmanlarla birlikte olgunlaşması, biraz ben açıkçası ona benzetiyorum.
Açık öğretimi öğretmen gibi görebiliyorum.
Türkiye'nin her kesimine ulaşabilen ve bu öğrencileri kucaklayan bir anneye benzetiyorum.
Çocukluktan kalan gerçekleştiremediğim hayalim için bir basamak.
Beşikten mezara kadar ilmi en iyi tarif eden Açıköğretim Fakültesi.
Açık öğretim benim mutluluk kaynağım.
Bir insana hayat, hava, can veriyorsa bir üniversite insana bana göre hayatına yön veriyor.
Hayat boyu öğrenmenin adresi.
Gölgesinden faydalanabileceğimiz, kökleri oldukça derine giden, uzun yıllar yaşayan heybetli bir çınar olabilir.